bir izleyelim merak ettim. İnternet yalanları neymiş? Tam hızıyla devam ediyor. Neden? Çünkü internette çok fazla yalan var yani birbirinden farklı. Tasarımcı Dayı hakkında ne düşünüyorsunuz lan? Ben çok ısınıyor. Çok seviyorum Tasarımcı Dayı'yı. Geldiği zaman görüşemedik gerçi ama böyle iyi bir enerjisi var yani. Hani ben seviyorum. Keyifli bir insan. Aynen öyle. Yalanlarla karşılaşıyoruz. Her gün yenileniyor. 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 Yemedim ya. O zaman gelin gerçekleri öğrenmeye başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi bir video paylaşıldı sosyal medyada dendi ki doğum sırasında ölen annenin kalbi ailesi tarafından bağışlanıyor. Ölen annenin kalbini taşıyan siyah tişörtler... Hiçbir şey anlamadım lan. Şimdi bir video paylaşıldı sosyal medyada dendi ki doğum sırasında ölen annenin kalbi... ...sırasında ölen annenin kalbi ailesi tarafından bağışlanıyor. Ölen annenin kalbi... Ama bebeğin verdiği inanılmaz tepki ya ama. Bir ailesi tarafından bağışlanıyor. Ölen annenin kalbini taşıyan siyah tişörtlü adama bebeğin verdiği... Anne! Anne inanılmaz tepki. Başlığıyla paylaşılmış bir video. Tabii ki bizi oldukça duygulandıran, içi parçalanıyor insanı izlerken yani öyle bir video. Hak veriyorum. Ama doğru mu değil mi tabii ki ona da bakmak gerekiyor. Videonun orijinalini Çin'de bulunan bir televizyon yayın kuruluşu paylaşmış. Bebek birkaç ay önce annesinden kalp nakli yapılan bir adam tarafından tutulduğunda ağlamayı kesiyor falan gibi. Bir açıklamayla paylaşılmış. Tabii ki bunu direkt olarak gerçek algılamışız ve paylaşmışız yani. Türkiye'de özellikle çok fazla paylaşılmış. Efendim bu aslında organ bağışına dikkat çekmek amacıyla yapılmış bir reklam. Gerçeği yansıtmıyor ama evet oldukça duygusal. Yine bizi işte efendim milli duygularımızı harekete geçirmeye çalışır gibi yapılan paylaşımlardan. Edirne'de bir genç Suriyelileri toplamış demiş ki size erzak dağıtacağım falan yere gelin demiş. Hepsi de o işte Atatürk büstünün önüne saat 9.05'te toplamış bütün Suriyelileri falan. 9.05'te saat veriyor. Edirne'de Atatürk büstü önünde. Peki burada doğru olan ne? Görsel. Abi bir gevşek sana laf atmış. Ey saygılar, sevgiler. Hal yanlış, saat yanlış, Edirne'de değil, bedava erzakta dağıtılmamış. Yani külliyen yalan dedikleri cinsten. Peki doğrusu ne? Buradaki büst Edirne'de değil bir kere Samsun'daki onur anıtıymış. <laughs> onur anıtının önünde toplanan bu insanlar Suriyeli mi? Hayır değil. Onur anıtına bir saldırı yapılmış zamanda iki kişi Atatürk büstüne zarar vermeye çalışmış. Ondan sonra da tabii ki o bölgedeki insanlar onur anıtının da saygı için ve onu korumak için toplanmışlar. Gerçek haber bu yani. Biri almış oradaki fotoğrafı demiş ki Edirne'de Suriyeliler erzak dağıtacağız demiş. Bir 9.05'te hepsini toplamış falan. Hikaye yazmakta çok iyiyiz. Bizde haber biter mi? Drogba Müslüman oldu. Hayırlı olsun vatana millete. De olmamış. Galatasaray'da eski futbol. <laughs> ya abi. Bak dikkat ediyor musunuz ya? O kadar enteresan yalan haberler dönüyor ki. işte o yüzden sosyal medyayı sevmiyorum. Yani. Bir de buna millet ya. Ben mesela böyle bir haberi gördüğüm zaman üzerinde durmuyorum mesela. Hani çünkü beni de ilgilendirmiyor ya bir noktada. Millet bunu böyle paylaşıyor her yerde. İşte falan. Ne oluyor amına koyayım ya? Sen de Müslümansın oğlum. Ne oluyor yani? Futbolcu Drogba Müslüman oldu diye paylaşıyor. Ama bu absürt haberler diye bir kanal olduğu için belki de troll yapıyorlardır lan. Öyle sayfalar da var. Götten atma haberler yapıyor. Rigrat News gibi. Bunlar yapıldı. Metiyeler dizildi. Ama kimse de demedi ki abi bu gerçek mi diye. Olay bayağı aldı başını yürüdü tabii. Drogba da açıklama yapmak zorunda kalmış. Demiş ki bu hikaye viral oluyor ama ben din <laughs> değiştirmedim demiş Drogba. Yani bu sadece benim köyümde ziyaret ettiğim Müslüman kardeşlerime bir saygı duruşumdu demiş. Ama tabii ki böyle şeyleri biliyorsunuz ki çok seviyoruz. Şu Müslüman oldu, bu Müslüman oldu. Özellikle böyle ünlü tanınır insanların Müslüman olduğuna dair haberler çok dikkat çekiyor. Dolayısıyla bu da öyle kaynamış arada. Yine Tekirdağ ile ilgili yine alkolle ilgili bir paylaşım. Bu, bu kadar uğraşıyorlar bilmiyorum ya. Tekirdağ'da yaşayan Hasan Gül adlı vatandaş içtiği bir şişelerinden kendine ev yapmış sözde. Hayır. Öyle bir şey yok. Tekirdağ'da biri kendine ev yapmamış bir şişelerinden. Ne yapmış? Çeşme ve barbekü yapmış. Kemal İlay yine yapmış yaşayan <laughs> İbrahim Eraydın Paçi ne güzel bir soy ismi varmış. İlçe merkezinden topladığı cam şişelerle bahçesine çeşme ve barbekü yapmış. Yani öyle efendim yok Trakya'da bir aş içti bir aş şişelerinden koymuş. Amcadan ne istiyorsunuz ya? Yani? Şimdi böyle parodi paylaşımlar yapılıyor. Yani İnsanlar da yanlış anlaşılabilir bu haber yani. Ne olmuş? Yayılmasına sebebiyet veriyor. Tabii ki bir ibare bir şey gerekiyor illa ki böyle eğer şakasına tabiri caizse bir paylaşım yapıyorsan şaka olduğunu belirten bir ibare tabii ki çok iyi olacaktır. Yine ufak açıklamamızı yap. Ne oluyor lan? Alo! Ananın ne? Ne? ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor ne? lan? Oooo! Ben Mert dur dur dur! Mert geldi galiba. Lan! Lan! Sen çektim ben bir şey geldim. İyi yaptın gideyim. ya bir de inatla devam ediyor ya. Dur bir gideyim Mert'e yardımcı olup geliyorum. Ne <laughs> yapıyorsun Flu? İyiyim sağ ol sen nasılsın? Hamdolsun. Hayat nasıl gidiyor? İyi gidiyor, yoğun. Senin nasıl gidiyor? İyi, <laughs> aynen. İmdat, <yardımıydı>. <gülüyor> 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 hani aynı. ben yardım edin. Hala aynı mı? Abi, 5 saniye <laughs> açacağım insanı, sonra geri çıkarsın. Selamünaleyküm <laughs> Mert kardeşim. Alo. Ne oldu lan, niye sustun? Alo düzeldi. Ha <laughs> düzeldi düzeldi. Ama <laughs> bir ne olmuş S olabilir? Ne olmuş olabilir? Sesim bozuk galiba. Ne kalman. oldu ben anlamadım amına kodumun bilgisayarına bir, bir şey, şey oldu. Konu, şu iki gündür ya. Mikrofonu mikrodalgaya mı attın kanka nasıl öyle ses? Ya dün bir yani? bir kere yayın açmaya denedim bu bilgisayardan bitti amına koyayım bilgisayar crash müreş verdi kapandı. Allah Allah. <laughs> Şimdi elektrik problemi var herhalde ya bir bakacağım. Bir bak bakalım. Şeyi mi geldi size böyle Of oh, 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 yırt, yırtılma sesi geldi. Fırtına sesi mikrofonu böyle ağzına almışsın da ölümünü üflemişsin gibi düşün. Değişikli ha. Ya Anasını siktik yayında. Mesela aşağıdaki <laughs> hiçbir şey yoktu <laughs> yok. ay senin yanına gelmeden iki dakika önce konuşuyorduk. Uyuyanıları uyandırdık evladım. tişörtünü yap arkadaş 3 tane editmek istiyormuş çete. İyi paylaşırsınız oğlum işlerinizle. Baba bu tişörtü kaç para ya, yapar? Etiyor, kaç para yapar onu söylesin. Adetli alacağım. Kaç para yaparım? Promosyon ürün bak, ona göre fiyat ver ha. Bunun Baskısı falan iyi değil. Ya, i̇yi de bu 3 yıkamaya gider gibi ya. Emin değilim baskı kalitesiz. Ters, ters çevirip gideceğim. Kaç para yaparsın? Toptan alacağım. Çaycı onu öğrenince bana söyle. TL'den fazla olmasın. komut geldi. <gülüyor> tamam. <gülüyor> aradığınız bir fiyat var var Oğlum satmayacağım, dağıtacağım lan. Size. O, o o? O da çekilişe giriyor ya. <laughs> Abi çekiş ödül ödül olmuyor mu? Ya ödül, ödül yapılır. Ödül şeyi ödülle ben, verirdik oğlum o zaman. Ben ısrarcı ne olmak şey? istemiyorum, ama benim yöntemimin hala ne? çalışacağına inanıyorum. Koşu yarışı yapsak mesela. Hayır. Da hayır kanka. Gerek var mı? A4 kağıdı çekiliş yapıyorum. Ama A4 kağıdımın üzerinde RTX 4090 var benim. <laughs> Oldu galiba. Onu kazanan adama da <laughs> evet, memur bey. A4 kağıdını, o A4, kağıdını, <laughs> o A4 <laughs> kağıdını verirken Bak dedim benim evde bir tane gerçek 4090 da vardı. Ben sana bunu da vermek istiyorum dedim. Kim karışabilir buna ya? Değil mi kim karışabilir? Böyle oturmuşsun memurla karşı karşıya. <laughs> böyle, ha, tamam. böyle memur sana memur <laughs> sana diyor ki kardeşim sen 4090'ları vermişsin. Abi ben onu vermedim. Ben kağıt verdim onu da yanında hediye ettim de. Bir şey diyeceğim 4090'ı vermek <laughs> tamam, tamam. hayır bir dakika 4090'ı vermek suç değil ki çekilişini yapmak yasak. Ben de çekilişini 4090 üzerine yapmadım. Ben kağıdı çekiliş yaptım. Adam kağıdı kazanmak için kazandı. Yanlış mıyım, chat? Doğrusun kardeşim. Ben de diyorum ki evet bu bir açık gibi gelebilir ama bunun bana değil bize değil memura anlat diyorum. Mona Lisa. <laughs> <laughs> <Bunu da lütfen. gülüyor> Harbi tak. taktik ya. Bir, bir bak bakayım kapıya sen. <laughs> ben kapıya bakayım. Aa benimki de çalıyor. Ben ne alakayım ya? <laughs> ben yapmıyorum ya. Abi satmak yasak değilse 1 TL'ye sat. O da faturalı olmak zorunda. Ben şimdi tek tek 1 TL'lik TL fatura... Fa... Olur niye olmasın 1 TL'ye satıyorum. Mesela zamanında şey olmuştu. Bu telefonlara bir şey yasağı gelmişti de telefon kabını telefon fiyatına satıp telefonu kap fiyatına satarak çözmüşlerdi. Onların hepsi tutuklandı oğlum. Öyle <laughs> mi? Hayır ya adamlar haberleri çıkıp anlattı biz bunu. Hayır böyle hayır. Yapıyorduk. O şey değil miydi? Kredi kartı muhabbetiydi o. Taksilendirme yani, yapılması yasaktı. Taksit yasak öyle ]tı. bir şeydi he. Evet evet, şeyi satıyorlardı. E, kılıfı şey yapıyorlardı. Adam 5 Pahalı bin liraya satınıyordu kılıf evet. <laughs> Kılıfa taksit. <ediyordu>. <gülüyor> <gülüyor> evet. Öyle bir şey vardı hatırlıyorum. Ya abi bak. Bir de chat'te şeyi çok görüyorum. Bak bu sizin kulağınıza küpe olsun. Ya ben yapıyorum bir şey olmuyor ya da böyle oluyor ya ne var dedikleri zaman ikna almayın hemen. Koordinan bağımsız söylüyorum ya. Yani. Araştırın evet, onu çünkü. Ben, şey ben yapmıyorum. Onun kapısı henüz çalınmamış olabilir. Sizinki çalınabilir yani. Öyle düşündüm. Ben bu işe girdiğimden beri böyle birileriyle bir şey konuşurken hep böyle. Yok ya ne oldu hiçbir şey olmuyor da. Öyle bir şey yok. Olsa bana olurdu. Ben 20 yıldır yapıyorum. Ama koyayım ikisine iki geçiyor bir haber geliyor. <laughs> Gitmiş herif pert. 22 senelik borç birikmiş bir de böyle. <laughs> 20 senedir yapıyorum. Tabii. Dur, çaycı mesaj attı. 56 liraya geliyor abi. 20 Ya siktir lan. 56 liraya ben kendim burada çizerim üstüne. 80 liraya yaparmış tanesini. Dur ama piyasa çok değişti. 80 liraya bir tişört evet, baskılı. Evet, baskıya ve kumaşa göre hmm, çok değişti. Bakıyorum eskiden geçen sene 2 sene önce araştırdığımızda 25 liraya baskı alıyorlardı. Bu arkadaş kaç demiş 56 lira. <laughs> beş. Hangi 100. baskı modeli ama? Nasıl basıyor? Direkt. İşte bu bu biraz ucuz baskı. Malzeme mi var, boya mı? Yok, malzeme bu. Direkt haşır uşurlardan. Ha. O evet, o çıkar ya yıkayın. Ama G gibi parmağında yolsan yolunanlardan mı? Gibi ama bu biraz, işte bakayım yolmaya çalışayım. Yok ya, bu öyle çok da kötü değil de promosyon ürün yani. Hani. Lan onlar 5-10 sene önce 3-4 liraydı ya. O evet. Baskı şık modellerine böyle şey yapıyordun, yüzlü yüzlü alıyordun. İplik işlemesi, nakıştan bahsediyorsun. Nakış daha pahalıya gelir lan deli misin? Nakış şeyim. çok pahalı. Nakış, pahalı. pahalı. olur. Ama en güzeli de bence o. Ya ben nakış çok kullandım tekstilde de pahalı oluyor. Hele böyle çili mi çili ne var böyle çok sık nakışlar onlar çok para tutuyor. Evet. Kaç tane yapacağını bağlı abi. E bir de o var tabi. Adama şimdi 5000 tane istiyorum değil mi? Fiyat değişiyor da. Misal evet. tane baskı modeli var işte. Kalıp çıkarmalı. Kalıp çıkarması pahalı. Ama kalıbı çıktıktan sonra tanesini 3 liraya yapıyorsun baskının ha. mesela. Ama kalıbı da 5000 bin 10 bine çıkarıyor belki adam. Hani iyi biliyorsun lan bu konuları Bedir. Bedir ticaret ben uzmanı de... ya o. Yok esnaflıkta ben de biraz öğrenmiştim. Neyse biz araştırırız ya böyle tiş en kötü ne yaparız biliyor musun? Ee, oyunu alan yok öyle bir şey olma. Az edin ya. Oyunun yanında promosyon. A aynen promosyon <laughs> nasıl, nasıl baş edeceksin, promosyon. oğlum? Sende logosu olan Boxer duruyor mu? pipi kısmında eliren logosu mu? <laughs> duruyor. Beyaz don. Hatta Elis geçen gün... Bak çok... evet onu da göstereyim size. Çorap geldi. <laughs> ee, şimdi hemen göstereyim. O, o harbi mükemmel. Abi masum yine gitti ya. Bak wireless ürün kullanmayacağım artık. <laughs> Yemin <Gelmeyeceğim buna. gülüyor> Pilli al abi, en güzeli pilli olmaz mı? Koy, koy yanına da 150 tane pil. Baba, bir arkadaş çorap yapmış. Bak. Bak bak, detaylara şimdi bir göstereceğim. Görüyor mu Bak asıl detay burada, asıl detay burada. 8 point. Ve... <laughs> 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 İyisi de normali. Iyi. Ay, bu arada bu tişörtte bir gizli detay daha var. Sırtım yanıyor. <laughs> Vay. Ana. Arkaya bak. Abi ne sandınız? O yüzden o 56 lira tutmuş. Arkaya da baskısı var onun. Sadece Önder İgrat'lı evet. bir fiyat versene. Önce önder İgrat yıkama talimatı istemiyoruz. İç etiket de çıkar. Öyle 58 lira oluyor. Yani ben bunu... <laughs> yıkama talimatları falan masrafı Ta arttırıyor. Tabii ya. Yani. Kü küçük masrafları ama arttırıyor tabii. Hepsi maliyet onların. Ee, anahtar teslim gibi düşünme yani. Poşet falan da yok. Hiçbir şey yok. Kolin içine at yolla. Öyle kaç para olur? Baskılar çıkar. Buruştur. <laughs> Dövmesi çıkacak. Bakayım kaç para indirecek. Sükan abi ben hediye edeceğim sana tişört. Oğlum hediye etmeyeceksin işte. Dur. Gel bizim fabrikada halısını basalım. Halı halıcı mı? Ya ne yapayım? Evine niye rigrat yazılı halı alsın? Fiş faturası yok. Olmaz. Tamam videoya devam edelim mi? Haydi bakalım. Haydi bakalım. Beykuınar harbiden şu an bizim yayında. Ne oldu şimdi? Ne dönüyordu? tabii ki çok iyi olacaktır. Yine ufak açıklamamızı yapalım efendim. Bu bir şaka. <laughs> Yoksa yalan haberin yayılmasına müsaade etmiş oluyoruz. Şimdi neymiş? Çinli bir babanın pasaportu çocuğu tarafından karalanmış. Pasaportu karalanınca da orada kalmış. Gidememiş diye. Haber bu. 4 yaşındaki oğul tarafından pasaportu karalanan Çinli baba Güney Kore'de mahsur kaldı. Ne de güzel hikaye. Peki gerçeği ne dostlarım? Aslında burada kara... Reis sadece tişörtün boşu 56 lira baskı ise 20 lira toplam 76 olur. Oğlum 4 lira indirdin ya. Tak yıkama talimatını geri ya. Bu tişörtü galiba hazır alıyor. İçinde her şey varken alıyor yani. Kendi diktirmiyor karalanmış bir pasaport yok. Burada pasaport da yok aslında. Bunu şöyle izah edeceğim. Buradaki pasaport karalanmış ama tabii ki dijital müdahaleyle yani bilgisayar Tam onu diyecektim ha. Bir olay. Bu. Özellikle kimlik bilgilerinin olduğu kısımların daha fazla karalanmış olmasından da bunu çıkarabiliyorsunuz. Anlaşılıyor. Pasaport üzerindeki çizgilerin tamamının kalınlığının sabit olmasından da anlaşılıyor gibi birçok detay var aslında. Bu arada bu tarz doğrulamalar doğrula.org var bakın. Yani malumatmış gibi siteler var. Bu siteler üzerinden doğrulayabilirsiniz. Sosyal medyada gördüğünüz birçok şeyin açıklamasını oralarda bulabiliyorsunuz. Ben de bunu paylaşayım. Allah Allah. Hatırladım. Oradaki ne nereden güveneceğiz? Orada herhalde işte insanlar ölüyor doğrudur değildir. Katkıda hmm. bulunuyorum Hatta ki da daha fazla insan bilinçlensin. Her şeye inanmayalım yani. Yine böyle dışarıdan kendimize aldığımız haberlerden birisi bu. Kars'ta evet, evet. yolcular neye uğradığını şaşırdı. Kars'ta bir kişi atıyla birlikte otobüse bindi. <laughs> Yok artık adamı <laughs> <laughs> Yolcular neye uğradığını şaşırdı. Kars'ta bir kişi atıyla birlikte otobüse bindi. Nasıl bir ata oturuş o ya? Bu Photoshop lan bu. Şok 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 şeklinde paylaşmış. Hatta bir Kars'ta sıradan bir gün falan yazmış altta. yapmazak olmaz şunu da. Şimdi bu olay Kars'ta bile değil. Sohum diye bir yerde. Sohum'da bir adam atıyla binip, Evet otobüse binmiş. <laughs> Ama bindiği gibi de inmiş tabii şoförün uyarısıyla. Bu anlara dair de o kısa <gülüyor> görüntü. <gülüyor> artık nasıl buldun ne ettiyse almış o görüntü kısmına İşte Kars'ta sıradan bir gün yazmış. Üstüne paylaşmış. yani biz ya. Evet geldik şimdi TOG'la ilgili. Biliyorsunuz TOG çıktıktan sonra onunla ilgili bir bir sürü yalan haberde piyasada sürülmüştür. Onlardan bir tanesi. İlk Tok Sakarya'da banttan inmiş taksi bile olmuş. Kandırıldık mı? demiş biri. Tok yerli ve milli öyle mi? Adam İtalya'dan getirtip taksi durağına koyarak ticari yapmış. Ama birileri test sürüşü yaparak yerli otomobil Tok diyor. Gibi bir paylaşım. Yani bunun gibi paylaşımlar çok bu arada. Ama ya arkadaşım buradaki fotoğraf, buradaki görsel tamamen Photoshop yani. Alakası bile yok bunun gerçekle. Merkez taksi. Ama bayılıyoruz işte böyle şeylere. Plakasına bakıyorsun. 54'te 55 26 plakası. Ama o plaka aslında şöyle bir doblo araçta yani. <laughs> Tokta, İkincisi bunun taksi durağı paylaşmış. Yani shopla yapılmış. 31 Aralık 2019. O zaman daha fabrikası yoktu tolum Banttan inmeyi bırak. Şu anda bile satış yokken böyle bir şeyin olması mümkün değil zaten. Tamamen şop... İşte bunun alttaki yorumları çok merak ediyorum böyle. Hani inanamıyorum ya. de taksi yapmışlar işte. Demek ki bir dolandırıcılıkları. Ya böyle inanıp da yorum yapanlar var mı? işte vardır da. diyor taksicilerin paylaştığı sayfada helal olsun var. Evet hey, vardır, vardır vardır evet. kesin. Yapılmış. olaylar Çalmadım. efendim. Ama güzel photoshop yapmış ya. Helal olsun. Evet geldik pipet olayına. Pipeti aslında böyle değil de şöyle kullanıyormuşuz yani tersine sokuyormuşuz. Böyle içecekmiş. Şey aslında biz pipeti be. hep yanlış kullanmışız Yoktu. gibi. İşte bu gerçekle yeni tanıştım diye paylaştım. Bunun şeyi vardı. Pipeti poşetinden çıkarma yöntemi hani böyle çırt diye değil de üstten zaten çekince açılıyor gibi mevzu vardı. O doğruydu mesela anlatabildim mi yani işte yani çok da açıyor bunun böyle kullanıldığını ne zaman öğrendiniz gibi böyle paylaşımlar çok ya bunu daha ha. önce duydunuz mu bunu ben daha yeni öğrendim siz ne zaman öğrendiniz gibi paylaşımlar çok yapılıyor ama böyle bir şey yok bunu nasıl kanıtlıyoruz pipetin efendim orijinal patentinin alındığı bu çok eski belgelere baktığınız zaman doğru kullanımının aslında o pipetin işte kıvrımlı kısmı üstü olacak şekilde olduğu bariz bir şekilde gözüküyor zaten tartışmaya bile gerek yok kim çıkardı? Şimdi bir film var Eşref Paşalılar diye. Bu filmde namaz sahnesi var. Bu sahnede işte insanlar bir takım grup burada işte namaz kılıyorlar ve yağmur yağmaya başlayınca cemaat kaçışıyor. Biri şemsiyesini açıyor. Başka bir kişi işte onun şemsiyesinden faydalanmaya çalışıyor falan. Böyle bir sahne. Bak biri o sahneyi şöyle çekmiş. Bak bilgisayar ekranını çekmiş yani uzaktan. Sanki böyle web kamerasından falan çekilmiş bir sahneymiş gibi olmuş. Daha sonra o sahneyi de internetten paylaşmış ve birçok kişi de bunu gerçek sanmış. Halbuki bu tamamen bir <laughs> Kesit. Ya biri bir var. video paylaşmış yine böyle. Ya Zaten videoda kol olduğunu ya. çok rahat anlarsınız da. Ne de izleteyim daha beraber izleyelim. Dur. Arkadaşlar gözlerinizi inanamayacaksınız ama içine çip takılmış bir <laughs> sivrisinek yakıyor. <laughs> <laughs> ben şu anda Sivas'ta parkta oturuyorum. Bakın kanatlarını kaldırayım da sizi de görün. Gördünüz mü? Üzerinde 38 yazıyor. 38 ne demek bilenler yorumlara yazsın. Ay! Çok cringe'lendim lan bir <laughs> çok an. Cringe, evet o ya. Adam zaten trollü abi. Oğlum bu troll'lük değil bu. Cringe'lendim lan. Çok Üstün korkuyorum Allah'ını seven yok. Bence ay böyle bir haber çıkmıştı. Bununla ilgili mi taşak geçiyor acaba? Kurumlara yazsın. Yani, ben şimdi gidip sivrisineği polise teslim edeceğim. Karakolda neler olacak merak edenler hemen takip etsin. Sivrisineği polise teslim edecekmiş. <laughs> <laughs> Bu tabii ki gerçek değil. Nasıl gerçek değil? Bu sivrisinek. Bill Gates sivrisineği falan diye de paylaşılmış çok internet ortamında. Halbuki böyle bir şey yok onu da söyleyeyim. Bu bir sivrisinek değil bir böcekmiş. Huş yaprak biti ya da gümüş huş yaprak biti gibi isimlerle tanınan bir yaprak biti türüymüş. Üzerindeki de böyle farklı fotoğraflarında da gördüğünüz gibi 38'e benziyor ama çipli sivrisinek falan olayı değil. Sivrisinek bile değil. Velhasıl bununla geçmiş oldu. Güzel ben bir elimden geldiğince size internetle ilgili yalanları paylaşmaya çalışıyorum. Hadi, dikkatimi çeken benim de rastladığım gördüm. Hangisi şey yine verimli bir video olmuştu. Bir troll Ha, troll dayının bakayım. Kim o?